Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Güzel oyuncumuz Birce Akalay'dan daha bir yeni paylaşım geldi. Bildiğiniz gibi bugün keyifli bir gün geçiren Birce eski arkadaşlarıyla buluştu. Sanatçı arkadaşlarıyla paylaştığı birçok yeni fotoğrafları ben de görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız da kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.